Hayırlı günler Accent Blue kullanıcıları. Bir başka Accent video projesinden herkese selamlar, saygılar. Burada aracıma, yeni aldığım aracıma parçalarım vardı. Bahsettiğim çeyizim vardı. Onları takacağız nasipse. Yani şu an saat 10 civarı, sabah 5'e kadar 6'ya kadar sürecek. Gerek AliExpress'ten gerekse orijinal parçalarının hepsi takılacak. Neler yapılacak? Katlanır aynalar takılacak. Verna stop, Verna reflektör takılacak. Deri vites topuzu, deri direksiyon takılacak. Karartmalı iç dikiz aynası takılacak. Kapı kollarına ledler de yapılacak. Onun yanı sıra kapı eşikleri takılacak. Nikelajlar takılacak. Verna stopları orada. Katlanır aynalar orada. Şimdi size tek tek bunları göstereceğim. Video biraz uzun olabilir. Hepsini bölüm bölüm size izah ederek anlatacağım. Burada da parçalarımız, minik parçalar var AliExpress'ten gelen. Orijinal deri vites topuzu ve deri direksiyonu simidi. Bunu zaten tanıyanlar tanıyor. Bilenler biliyor. Arkadaşlar defalarca sorular soruluyor. İşte bu işlem nasıl yapılıyor, şu işlem nasıl yapılıyor. Videoyu çekip atıyorum. Adamlar izlemeden soru soruyorlar. Neden soru soruyor onu da anlamıyorum. İzledim mi diyorum, izlemedim diyor. Yani değişik. Sizden ricam sayfayı da takip edin. Accent Blue Team sayfasını takip edin. Bizim haricimizdeki sayfalarla hiçbir bağlantımız yoktur arkadaşlar. Onu söylüyorum. Üye olabilirsiniz. İstediğiniz sayfaya üye olabilirsiniz. Ama o sayfada şunu paylaşmış, bunu paylaşmış diye bana bir şey söylemeyin arkadaşlar. Çünkü ben o sayfayı takip etmiyorum. Sadece takip ettiğimiz sayfa, katılım gösterdiğimiz sayfa Accent Blue Team sayfasıdır. Türkiye'nin en büyük Hyundai Accent Blue Team sayfasıdır. Türkiye'nin en büyük sayfasıdır arkadaşlar. Blue üzerinde olan çok kalabalıktır ve yardımlaşma amaçlı olarak da çok geniş bir sayfadır. Onu da size burada izah edeyim. Difüzör de takılacak. Bir sürü parça var arkadaşlar. Sabahın 5'ine kadar buradayız. Her bir videoda izleyeceksiniz. Hangi parça nasıl takılır, nereden takılır. Arkadaşlar kapı açma yerlerini, şu tutamaç yerlerine yapılacak olan ledler için kapı döşemesi nasıl sökülür? Şu plastik aksamı nasıl sökülür? Oradan size göstereceğiz.
Bir falçata, bir tane.
Sadece bir tane kapıyı göstereceğim arkadaşlar. Bir tane kapıyı göstereceğim. Dört kapı da hemen hemen aynı şekilde sökülüyor.
Aynen. Bir falçata, bir yıldız, bir de düz lazım size. Birincisi buradaki kapağı kaldırıyorsunuz. Kapağı. İkincisi zarar vermeden.
Zarar vermeden kaldırıyorsunuz.
Sonra yıldızla buradaki vidayı çıkarıyorsunuz. Buradaki vidayı çıkarıyorsunuz. Açtığınız kapaklar içerisinde. Sonra şöyle tutacağım bunu. Sonra şu kapak, bunu çıkarıyorsunuz buradan. Alıyorsunuz. Kapıyı düz tornavida burada işleme giriyor. Burada bir deliği var. Her kapıda altında bir delik vardır, boşluk vardır. Şunu bu şekilde açtırıyorsunuz, kastırıyorsunuz. Elinizle yardımıyla. Bu bayağı iyi tutmuş.
İlk defa söküldüğü için böyle.
Kapıyı, evet, ilk defa söküldüğü yüzünden böyle. Bu kapıyı çıkardıktan sonra yukarı doğru yapıyorsunuz. Sol yapıp çıkarıyorsunuz. Bu kadar. Sonra buradaki iki tane soket var. Soketleri fişlerin olduğu yerden alıyorsunuz. Bu kadar. Kapı fazlası sökülüşü bu. Geri takarken de göstereceğiz.
Arkadaşlar sayfa üyelerimizden İsmail Yıldırım arkadaşımız da geldi.
İsmail Yıldırım, İsmail Yıldırım, İsmail Yıldırım.
Ziyarete sağ olsun, var olsun. Arka stoplar söküldü arkadaşlar. Stoplar değişecek. Verna stop takılacak. Verna reflektörler takılacak. Stopları açana kadar biz de Verna reflektörlerimizi bulalım. Burada bir yerdeydi. Evet. Verna reflektörler arkadaşlar Verna stoplarla birebir yakışıyor, uyuyor. Orijinal Mobis parçadan üretildi bunlar. Yani fiyatının çok bulanlar oldu, diyenler oldu. İnşallah ucuzunu bulup yaptırabilirler. Yani söyleyecek başka bir şeyim yok. Çünkü birebir orijinal Mobis Hyundai ürünü olduğu için fiyatı ondan dolayı biraz pahalı. Şöyle Mobis görebilirsiniz. Verna stoplar. Verna stoplar da artık yok arkadaşlar. Lütfen bana ısrarla stop var mı, stop yok mu gibisinden sorular sormayın. Arkadaşlar teybi sökerken tornavida kullanmayın. Yani plastik kemik aparatları var şöyle. Turuncu. Şimdi AliExpress'te satılıyor. Onlardan alırsanız sizin için daha iyi. AliExpress'ten kapı açma yerlerine şeffaf koruyucu aldım. Hani tırnak çizmeleri, işte ne bileyim başka açarken toynayla vurmasın diye buraya şeffaf koruyucu aldım. Birazdan onun da montajını yapacağız. Kutuyu açtıktan sonra şeffaf koruyucu bu. Bunu geliyorsunuz. Burada bu işlem yapılırken Çin'den AliExpress'ten almış olduğum tavan aydınlatması bu şekildedir. İki tane öne, bir tane arkada set halindedir. Arkadaşlar paketi açtıktan sonra şöyle set halinde çıkıyor. Bunları siz ister yan keskiyle ister elinizle şu şekilde kırıp kenara koyabilirsiniz. Şu şekilde. Standart ampuller sarı. Bunlar beyaz yanıyor. Şimdi bunların takımını size göstereceğim nasıl takıldığını. Arkadaşlar önde iki tane var demiştik. Gözlüklüyü çıkartıyoruz. Şuradan 3 parmağımızla kastırıyoruz. Ve buradaki ampulün kapağını şöyle çıkartıyoruz. Ampuller sıcak olduğu için hemen elinizle almayın. Biraz soğumasını bekleyin. Arkadaşlar dediğim gibi şunları geçiriyoruz. Az önce yapamadım çünkü tek elleydim. Şimdi şunu sökeceğim. Eyvallah abi. Şurada zaten yerleri mevcut. Çok basit bir şekilde. Bunu da tek elle yapamayacağım. İki elle, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu AliExpress'ten aldığım ürünler. Kapı kilitlerinin geçtiği yer, muhafızları. Bunları takacağım şimdi. Arkadaşlar montajı oldukça basit. Şunu takıyorsunuz şuraya. Bu geçiyor. Sonra bunu buraya oturtturuyorsunuz. Bunun maksadı buradaki metali korumak. Arkadaşlar plaka ampulünü değiştirmek isteyenler için şurada bir koruyucu bir kılıfı var. Buradaki trim aparatlarını söktükten sonra şu halı flex koruyucuyu kenara alıyoruz. Burada iki tane, şuradan göstereyim görebilirseniz şayet, lamba yerleri var. Bu lamba yerlerini sağa sola çevirerek çıkartıyoruz. Ampullerini çıkartıp buraya göre ampul takacaksınız arkadaşlar. Ufak led, onları takacaksınız. İşlem bu kadar. Plaka ampullerini taktım.
Gördüğünüz gibi. Şimdi de AliExpress'ten almış olduğum yine 4D LED logoyu buraya takacağım. Kablosu da zaten buradan bu şekilde gelecek yine. Başkent Oto Aksesuar'dan kapı eşiği almıştım. Onlar geldi. Şunlar arkaları. Şunlar da ön. Işıklı, ledli. Arkadaşlar saat sabahın 8'i oldu ve hala çalışma devam ediyor. Hamza abi de geldi aramıza. Verna stoplar, Verna reflektörler tamam arkadaşlar. Teyip tamam. 4 kapı koluna sinyal, iç aydınlatma lambası beyaz. Frene basınca da kırmızı yanacak. Aracın double ekranı da takıldı. Katlanır aynayı monte ediyor. 4 cam kaldırma modülünü takıyor şu an. Aracınızdaki mevcut olan reflektörleri gönderiyorsunuz orijinal. Onların üstüne yapılıyor arkadaşlar. Hali hazırda mevcut. Gönderen hemen alabilir. Yani reflektörünü söküp gönderecek. Yapılı bir reflektörü alacak. Saat 10'a çeyrek var. Dün akşam saat 10'da giriştik. Hala devam ediyor işlemler. Az kaldı. Çok yaraladık neredeyse. Şimdiki işlem burada arkadaşlar, frene bastığınız zaman arkada LED logo yanıyor. Ondan sonra LED logonun orada buradaki kuşakta lazer. Yeri aydınlatan bir lazer. Stop lazer deniyor ona. Yani arkadaki aracın mesafesi, hani yaklaşma, yaklaşırsan şöyle olur, böyle olur gibisinden.
Nihayet bitti. Finale vardık. Ne işlemler yapıldı diye sorarsanız Verna stoplar takıldı. Verna reflektörler takıldı. Plaka lambaları takıldı. Aracın arkasındaki LED logo takıldı. Lazer stop takıldı. Buralarda Accent yazıları olacak. Fakat bunlar bir gümüş griye boyanacak. Şunlar da boyanacak. Söktüm, hazırladım. Gümüş griye boyadıktan sonra tekrar yola devam edeceğiz. Plakalık lambalarını tekrar değiştirme kararı aldım. Benim aldığım plaka lambası, yani Poton'un güçlü beyazı maalesef yoktu. Maviye çalan renk vardı. Onu taktım. Akşam da çok kötü geldi gözüme mavisi. Ben de beyaz almayı tercih ettim. Sound Life'ın arkadaşlar. Sound Life da Poton gibi güçlü. Sound Life'ın plaka lambasını aldım. Daha önce de kullanmıştım Sound Life'ı. Yani Accent Era aracımda, Blue'da kullanmıştım. <clears throat> Oldukça kaliteli ve güzel led, yani çok aşırı derecede ışık veriyor. Şimdi ben bunu size göstereyim. Siz de bu ledlerden alın, tavsiye ederim. Arkadaşlar 3-3 toplamda 6 tane sarı ledi var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar plaka lambasını değiştirmek için buradaki kadife korumayı sökmemiz gerekiyor. Şurada tapaları var, plastik tapaları var. Bunları yıldız tornavida ile zorlamadan, fazla ağızlarını bükmeden tek tek söküp buraya bırakacaksınız. Ondan sonra bunu indirip plaka lambalarını değiştireceksiniz. Arkadaşlar bütün tapaları söktükten sonra zaten kendisi bırakıyor. Buradaki lambayı söküyorsunuz. Şuradaki soketini de açıp söküyorsunuz. Şu şekilde çıkıyor. Yerine tabi söktüğünüz tapaları şuraya bırakıyorsunuz. Yerine daha güçlü ledimiz olan Sound Life marka ledimizi takıyoruz.
Kadife aparatı söktükten sonra vidalarının, yani tapalarının kaybolmaması için buraya bırakın. Bunu da söktükten sonra buraya bırakın. Babanızın hayrına bir de şunu temizleyin. Ben birazdan temizleyeceğim. Siz de temizleyin. Arkadaşlar gündüz bile aşırı derecede ışık veriyor. Hani gece daha güzel olacağını eminim. Arkadaşlar ıslak mendille şuradaki lambanın iç taraflarını, lamba plastiğini silerseniz gece plaka lambanız daha aydınlık yanar. Çünkü bunun içi oldukça kir içinde. Bagajda ötüyor. Bunu da bir yağlamak lazım. Plaka lambasını taktıktan sonra bagaj koruma muhafazasını, kadife olan muhafazayı şuradan tekrar geri takıyoruz. Elimizdeki bu söktüğümüz tornavida yardımıyla söktüğümüz aparatları tek tek tornavida yardımı olmadan şu şekilde takıp elimizle itikliyoruz. Zaten o geçmeli olduğu için çok basit bir şekilde giriyor. Ama dediğim gibi dördünün de ağzı böyle kapalı olacak. Şu şekilde geçecek. Ne yapıldı abi?
Bir anlat istersen.
Yani farın orijinalliğini bozmak istemedim şimdilik.
Boyayı kurusun.
Sadece şurası. Bak dur göstereyim.
Sonradan geldi.
Sadece bu üçgen köşeyi yaptırdım. Bir de sinyallerin içini boyadım turuncuya.
Boyadım mı?
İçini boyadım.
Aa, değişik şey. Eskiden folyo geçiyor.
Yok, folyo değil. Her iki tarafı da aynı. Boya daha sağlıklı. Folyo gidiyor.
Ama ısıya ne kadar dayanır?
Dayanıklı, bayağı dayanıklı.